Trigonometri beceri temelli sorular beşinci sorudayız. Şimdi uzunlukları sırasıyla altı, x ve y birim olan kırmızı, mavi ve siyah çubuklar şekil birdeki gibi A B B C dik olacak şekilde bir üçgen oluşturuyor. Buradaki B C A'yı da alfa olarak verilmiş. Evet. Bir A B C dik üçgen oluşturulmuş. Daha sonra mavi çubuk C noktası etrafında saatin tersi yönünde alfa döndürüldüğünde şekil ikideki A B üssü ve C üçgenin alanı otuz birim kare oluyor. Buna göre x, y, x bölü y oranı kaçtır demiş. Burası da alfa olduğunu biliyoruz. Yani şurası iki alfa. Şimdi alan olduğu için ve işin içinde açı olduğu için sinüslü alandan gidelim. Şimdi sinüs alanı nasıl yazıyorduk? bir bölü iki çarpı kenar uzunluklarımız bu y ve x ve aradaki açının sinüsü. Yani sinüs iki alfa bu alana eşit. Yani otuz birim kareye eşit. Şimdi y sinüs iki alfayı da burada üçgenimizde sinüs alfanın kosinüs alfanın değerini yazabiliriz. Sinüs iki alfa da iki sin alfa çarpı kosinüs alfa. Ve sinüs alfanın değeri karşı bölü hipotenüsten altı bölü y. Kosinüs alfanın değeri de komşu bölü hipotenüsten x bölü y. Buraya getirip yazmayı planlıyorum. Şuraya yazacağız. bir bölü iki çarpı aynı renk olsun. bir bölü iki çarpı y çarpı x iki çarpı altı bölü y ve x bölü y eşittir otuz. Y'lerden biri gitti. ikiler gitti. Buradan altı ile de sadeleştirirsek beş yapıyor. Yani x kare bölü y eşittir beş. Bu, bu dursun. X ile y arasında bir başka hangi ifadeyi kullanabiliriz? Evet. Şurada x ile y arasında bu dik üçgenimizde Pisagor yapabiliriz. Yani otuz altı artı x kare eşittir y kareye eşit. Burada şurada da x kare vardı. O zaman buradaki x kare yerine x karenin beş y olduğunu söyleyebiliyoruz. Buraya getirip beş y yapalım. Yani otuz altı artı beş y eşittir y kare. Aynı tarafa alırsak y kare eksi beş y eksi otuz altı eşittir sıfır. Buradan ayırmaya çalışalım. dokuza dört olunca oluyor. Y buradan bir dokuz bir de eksi dört yapıyor. Uzunluk olduğu için dokuz olacak. Eksi dört olmayacak. Şimdi y'yi dokuz aldığım zaman x ne yapmış oluyor? otuz altı artı x kare seksen birde. Şimdi buradan x karede kırk beş yapıyor. O zaman x de buradan üç kök beş yapacak. Bize x bölü y'yi soruyor. X'i üç kök beş bulmuştuk. Y'yi de dokuz bulduk. Sadeleştirirsek kök beş bölü üç yapmış olacak. Cevabımız C. Şimdi altıncı soruya geldik. Şekilde dik koordinat düzleminde y eşittir sinüs altı x artı pi bölü iki ile y eşittir kosinüs ax grafikleri verilmiştir. Buna göre bu değerlerden hangileri a'ya eşit olabilir demiş. Buradaki şuradaki fonksiyonun ax ve altı x aslında periyodu ilgilendiren ifadeler. Burada zaten pi bölü x ifadesi de e, ikinci bölgeye gelecek. Yani bunu, bunu altı x olarak yazmak istersek pi bölü iki de doksan derece olduğu için isim değiştirip kosinüs altı x olarak da yazabiliriz. Bu ifadelerin periyotlarına baktığım zaman, bu grafiklerin periyotlarına baktığım zaman şöyle mavininki mavininki nerede başlıyor? Şöyle farklı bir renk kullanalım. Siyahla ifade edeyim. Mavininki burada başlıyor. Yine tekrarlanması. Şuradan, yani buradan başlatırsak şöyle bir tekrar var. Yani burada bitiyor diyebiliriz. Buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her bir uzunluğa k desem birinin periyodu altı K, mavininki altı K. Şimdi diğer kırmızınınkine bakacak olursak aynı yerden alalım. Kırmızı da bir başlıyor. Tekrardan buraya geldiği zaman tekrardan tekrarlanma başlıyor. Periyodumuz o zaman bir K, iki K'da kırmızının periyodu. Yani birinin periyodu diğerinin üç katı. Peki bu altı x olan hangisi? altı x olan mesela üç katı olduğuna göre ya ax ifadesi üçte biri ya da üç katı olacak. Yani altı çarpı üç ya da altı bölü üçe eşit olmuş olacak a'nın değeri. Ya on sekiz ya da iki olmuş oluyor. O zaman otuz altı olmayacak. O zaman cevabımız bir ve iki oluyor. Yani periyoda göre karar verdik. Periyodunun biri, birinin periyodu diğerinin üç katı olduğu için o zaman bu altı x zaten aslında fonksiyonun daral ax ve altı x ne kadar daraldığını ya da genişlediğini belirtecek. Biri diğerinden üç kat daha geniş gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi yedinci soruya geliyoruz. Şimdi ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkli A B C D dikdörtgeni biçimindeki bir kağıdın ön yüzü eş karelerle ayrılmıştır. Bu kağıdın ön yüzüne şekil birdeki gibi E F doğru parçası çiziliyor. Burada ve katlanıyor. İki kenarın kesiştiği noktalardan biri şekil ikideki G. Burası tam e, bir kesişe, kesiştiği bir nokta. Yani şurası üç K o zaman.
G C'nin on sekiz birim olduğunu biliyoruz. Diyor, burası herhangi bir yer. O zaman burasının on sekiz olduğunu biliyoruz. Buna göre karenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir? Bu karenin bir kenar uzunluğu demek ki birim karemiz değil. Burası K. Buralarda K. O zaman tamamı da dört K. Burası da iki K. Şimdi katlandığı zaman şöyle aç düşünürsek bu iki açı birbirine eşit. Ben burada G C'nin on sekiz olduğunu biliyorum. E, burasının iki K olduğunu biliyorum. Şimdi bizim şu G F C açısı ile e, bilgi olursa mesela tanjantını bulursak bunun on sekiz bölü iki K bu açının tanjantı diyebiliriz. Buradan da K'ya ulaşırız. Peki yandaki parçalara alfa dersem, yani şurası alfa, burası alfa olursa şekil bire baktığımız zaman tan alfanın değerini biliyoruz. Yani tan alfa dört bölü ikiden iki. O zaman tan iki alfayı bulalım ve yüz seksen eksi iki alfa da burası olduğu için şimdi tanjant yüz seksen eksi iki alfa neye eşit? Tanjant iki alfanın eksilisine eşit. Yani birbirini yüz seksene tamamlayan iki açıdan bahsediyoruz. Şimdi tan alfamız iki ise bu aşağı inelim. Tan iki alfayı hesaplayalım. Tan iki alfa eşittir. Neydi? iki çarpı tan alfa bölü bir eksi tan alfanın karesi. Şimdi tan alfa iki idi. Burası dört bölü eksi üç yapacak. Şimdi tan alfa, tan iki alfa eksi dört bölü üç ise tan yüz seksen eksi iki alfa da dört bölü üç yapıyor. Yani on sekiz bölü iki K dediğimiz ifade dört bölü üç eşit. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak sekiz K eşittir elli dört. Kaça bölünüyor? ikiye bölünürse dört K yirmi yedi. O zaman yirmi yedi bölü dört olacak K değeri. Yani bir kenar, karenin bir kenar uzunluğu. Ve sekizinci soruya geldik. sıfır ile pi bölü iki arasında ve A sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere bu denklemin köklerinden biri bir denklem verilmiş. Ee, diğer denklemin köklerinden birine eşit olduğu biliniyor. Buna göre A kaçtır? Şimdi o zaman bu denklemin kökünü bulalım. Ee, bir taraf sıfır olduğu için diyorum ki ya da bu sinüs iki x açalım. Yani diğer taraf açacaktım ama sinüs iki x açıp ortak parantezde alabiliriz. Ve kök beş çarpı sinüs iki x de iki sin x çarpı cos x. Burası da iki sin x. Bu denklem iki sin x parantezine alırsak ne kaldı? Kök beş cos x eksi bir. O zaman burada ya sinüs x sıfır Şu ilk verilenden. Ya da kosinüs x bir bölü kök beş. Burayı sıfırlayan değer. Ve sinüs x'in sıfır yapan değer tanım aralığına baktığımız zaman sıfır ile pi bölü iki aralığındaydı. E, sinüs x sıfır bu aralıkta hiçbir değeri yok. Yani sıfır ya da yüz seksende e, derecede sıfır olduğu için bu aralıktan bir kök gelmiyor. Yani kosinüs x bir bölü kök beşin olduğu bir değer. Şimdi bu aralıkta da var. Peki diğer denkleminde bir köküydü. O zaman biz burada kosinüs, kotanjant iki x ve kotanjant dört x'in değerlerini bulmaya çalışalım. Elimde peki cos x var. E, kotanjantı bulmak için de tanjant iki x ile tanjant dört x'i bulacağım. Sonra ters çevireceğim. O zaman tanjant x'i bulalım önce. Sonra yarım açıları yapalım. Tanjant x üçgen çizersek, şöyle bir önce bir üçgen çizeyim. Burası komşusu bir, hipotenüs beş, kök beş. Pisagor'dan karşı uzunlukta iki bulunur. Tanjant x iki. Ve tanjant iki x'i bulacağım önce. Neydi? Bu iki tane x dört bir eksi tan kare x. O zaman dört bölü eksi üç yapacak. O zaman tanjant iki x eksi dört bölü üç. Buradan kotanjant iki x'i yazalım. Kotanjant iki x ters çevrilmiş hali eksi üç bölü dört yapıyor. Eksi. Şimdi tanjant dört x'i de tanjant iki x'ten yapıyorum. Tanjant iki x'in iki katı olarak alacağım. iki tane iki x diyerek, yani şuraya iki tane iki x, hatta bunu yazayım olmazsa. Böyle bir eksi tan iki x'in karesi olarak yazıyorum. Şimdi iki katını alırsam sekiz bölü eksi üç bir eksi on altı bölü dokuz yapıyor. sekiz bölü eksi üç. Alttaki işlemi yaptığım zaman burası e, eksi yedi bölü dokuz. dokuz bölü eksi yedi. Bu da kaç geliyor? Sadeleştirirsem üç, yirmi dört bölü yedi yapıyor. Pozitif yapacak. Kotanjant dört x de bunun ters çevrilmiş hali yedi bölü yirmi dört. Bunun sonucu A'ymış. Payda eşitlersek altı ile genişlettim. Kaç yaptı? Eksi on sekiz, eksi yedi de burada var. Eksi yirmi beş bölü yirmi dört A olmuş oluyor. O zaman cevabımız D olacak.